Hepinize merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün bu videoda Roblox'ta sizlerle beraber Murder Mystery oynuyoruz. Katil kimde diyebilirsiniz veya cinayet gizimde diyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi evet, maalesef yine ilk bölümde bugün pek şanslı değilim sanırım. Yine arkadaşlar katil de olmadık, şerif de olmadık, murder olmadık. Şimdi çok dikkatli şekilde insanlara yaklaşmadan usul usul böyle kenarlarda, köşelerde bekleyip de arkadaşlar bir takılmamız lazım. Şimdi şurada biraz bir duralım, bir bakalım. Şimdi girdik bakalım bir. Şu an buralar temiz. Buralar temizken öncelikle ne yapabiliriz? Tabii ki de altın kasabilirsiniz. Buralar şu anda kimse yok. İçeri doğru giriyorum ve bu arada bütün joinlerini bilen arkadaşlarıma da hoş geldiniz diyorum. Bir dakika, biri geliyor. Sen bir geç git bakayım, git. Çocuk geri geri yürüyor. <laughs> Arkadaşlar şimdi çok yaklaşmıyorum. Ne olur ne olmaz diye kesinlikle yaklaşmıyorum. Yaklaşmayın, yaklaşmayın bana. Hepiniz murder olabilirsiniz şu an. Murder sonuçta bıçak mı vardı, bana mı öyle geldi onun elinde? Bıçak, bıçak var. Aa, bana vurmaya çalışıyor. Doğru görmüşüm. Hayır bir dakika. Ya git ya. Ya niye ama? Neden ama? Niye vuruyorsun ki? Niye vuruyorsun ama? Ulandık. İlk kez seninle oynuyorum demiş Mehmet Ela isimli arkadaşımız, ona da merhaba diyelim. Gerçekten neden böyle oldu bilmiyorum şu anda. Aa bak Yiğit yazmış zaten, demiş ki Mehmet'in üstündeydi demiş bıçak. Egemen u oldun demiş. Ya gerçekten arkadaşlar ya yapamadık yani. Aslında gördüm ama en azından gördüm. Sizlere de like yazdım arkadaşlar. İlk defa seninle oynuyorum demiş İkizler Roblox isimli arkadaşımız. Tuana seni çok seviyorum abla demiş. Ben de hepinizi çok çok seviyorum arkadaşlar. Bakalım bu bölümde yapabilecek miyiz? Bu bölümde yapabilecek miyiz? Like atmayanın evini basıyoruz. <laughs> Evini basıyoruz demiş Egemen. Abla yerin var mı Tuana? Yerim yok maalesef. Yerim olmadığı için de sizleri ekleyemiyorum ama join'imi kapatmıyorum arkadaşlar. Kapatmadığım için de bu şekilde eğer şansınız varsa oyuna girebiliyorsunuz.
Seni çok seviyorum demiş İkizler Roblox isimli arkadaşımız. Begüm de burada. Begüm de joinlenmiş. Gerçekten var ya, yani gördüm aslında onun katil olduğunu ama kaçamadım. Yani orada kaçılacak bir imkanım yoktu çünkü. İzliyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi Raşit isimli arkadaşımız murder olmuş. Murder. Piggy olmuş diyecektim. O nasıl bu? Bıçak fırlatıyor yalnız ha. Katil olursam seni öldüreyim mi demiş Egemen. Kesinlikle arkadaşlar. Yani öyle yapın. Çünkü oyunun tadı o zaman çıkıyor. Begüm şerifmiş, şerif olamamış. Raşit murder'mış. Wow diyorum gerçekten. Bayağı kapışmalı bir oyundu. Küfür etme demiş. Evet arkadaşlar, bazen bazı serverlarda böyle kendi aranızda kavga ediyorsunuz. Kendi birbirinize küfür ediyorsunuz ama biz de okuyoruz. Umarım kimse ağzını bozmasa keşke yani. Keşke öyle olsa. Şimdi o zaman çok az kaldı. Başlayacağız. Yeni bölüme başlayacağız. Çok az kaldı. Şöyle de yanına geleyim ki joinlenen arkadaşım fotoğraf çekilebilsin diye uğraştım. Ne çıktık? Ah be ya! Keşke şu oyunda bir murder olsak da böyle. Herkesi vursak çok eğlenceli oluyor murder olduğum zaman. 2, 1, 0. Geri sayım bitti. Ablam gel yazmış. Egemen ama şu an niye burada duruyorsun Yiğit, AFK mısın? Yoksa murder mı? Yiğit murder mı arkadaşlar? Oraya böyle yani sen kimseyi vurmak istemiyormuşçasına orada durmuştu köşede. Hala duruyor bak. Sevimli kedi joinlenmiş, bir kalp atmış. Ona da merhaba diyorum. Şu aralar ortalık bir sakin. Evet, bana çok yaklaşmayın, ben çünkü tedirgin oluyorum bu oyunda. Sakın birbirinize yaklaşmayın. Murder her an herkes olabilir arkadaşlar. Sonuçta burada az kişiyiz ve bu kişilerden birisi murder şu an. Şunları da alalım, şunları da toplayalım. Bu arada şöyle şeyler de söylüyorsunuz bana, mesela pet kullanma Murder Mystery'de çünkü yerini belli ediyor diye, ona dikkat ediyorum, merak etmeyin. Elimden geldiğince hani saklanacağım zaman petimin görünmemesi için uğraşıyorum ama anladım sizi. Kim katil demiş söylemez ki benim diye bence. Çok yaklaşmayalım, Murder'a fırsat vermeyelim demiş sevimli kedi. Kesinlikle benim taktiğim de bu oyundaki. Uzaktan böyle seyredeceğiz yani. Yaklaşmamamız lazım. Şuradan da altınları toplayalım.
Ben yazmış Yiğit. Gerçekten mi Yiğit? Yiğit mi murder? O ben tahmin etmiştim. Yemin ederim tahmin etmiştim. Hatta buradan bir 2-3 dakika önceye geriye alın. Ben Yiğit'i kamyonun yanında gördüğüm zaman hissetmiştim zaten. Acaba murder olduğu için mi orada duruyor, arkası dönük dedim. Dışarı çıktı demiş. Kimin için söyledin Begüm, anlayamadım. Ya yaklaşmayın gene de çok arkadaşlar ya. Yaklaşıyorsunuz, dip dibe giriyoruz sonra hepimiz u u u u aynı anda. <laughs> Ben şimdi uzaktan uzaktan bir Yiğit'i kesmek istiyorum. Yiğit neredeymiş acaba? Dilek abla katil mi? Hayır ben değilim. Hayır saçmalamayın. Egemen Dilek abla katil demiş. Ben değilim. Begüm de sen misin abla yazmış. İkizler Roblox inanmış. Aa demiş. Bak Victory. Değilmiş. <laughs> De, abla katilmiş diyor. Bak ya. Kim şu an? Yiğit mi? Murder Yiğit. Aa değilmiş. Başka bir çocukmuş Murder. <laughs> Yalancı Egemen yazmış. Gerçekten ben değilim arkadaşlar. Niye beni trollüyorsunuz? Hayır bir şeydir inanıyorlar. Bu sefer benden kaçıyorlar. Ben değilim ki katil. Benden niye kaçıyorsunuz? Ben olsam ilk Dilek ablayı. Vay be. Vay, görüyor musunuz? Görüyorsunuz değil mi? İlk murder olsa beni vuracakmış. Görüyorsunuz değil mi? <laughs> Abla ismimi okur musun demiş sevimli kedi. Onun da ismini okumuş olalım. Sizlere kocaman bir like yazdım arkadaşlar. Murder Mystery çekmiyordum. Biz süredir çekmiyordum. Çok istiyordunuz. Ya yine şerif olamadım. Murder de olamadım. Hiçbir şey de olamadım. Böyle olunca da zevki çıkmıyor. Hep böyle masum. Hep böyle suçsuz. Abone like yazmış. Teşekkür ederim. İsmimi okur musun demiş Mehmet Ela. Onda ismini okumuş olalım öyleyse. Evet yaklaşmayalım arkadaşlar. Sosyal mesafeyi koruyalım. Özellikle Murder'da. Bak şu an açılın, açılın, çekilin, çıkılın. Buradan o tarafa geçemiyoruz. İsmim Eda demiş. Sevimli kedi. Aa bıçak vardı elinde. Evet. Mor saçlı kız katil demiş Yiğit. Evet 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 evet.
Dikkat edin arkadaşlar. Dikkat edin. Aha aha aha. Hayır bana vurma, bana vurma. Ya ya ya. Ya vurmasana ya, git git. Vallahi geliyor böyle bıçağını çıkarmış böyle göstere göstere geliyor arkadaşlar. Hani böyle bir gizli saklı geleyim falan değil. Şerif kim Şerif? Şerif uyuma. Şerif aha ışıklar da gitti. Şerif uyuma uyuma. Şerif şerifliğini yap. Mor saçlı kız öldüremiyorum demiş Zeynep. Neden? Oyun mu takıldı? Bazen oyun takılabiliyor da. O da oraya saklanmış çocuk duvara yapıştırmış kendini. Ay orada o yanından geçtim. Vallahi geliyor. Arkadaşlar bir şeyler yapın. Ya ya Şerif Şerif. Mutfakta demiş Begüm. Şu an buralarda değil. Buralar sakin. Bir sakince nefes alalım. Allah'ım. Aa geldi geldi geldi. Dilek kaç. Dilek kaç. Dilek kaçman lazım. Kaçın kaçın. Durmayın. Geliyor geliyor. Benim üstümden geçti katil. Murder üstümden geçti. Hiçbir şey yapmadı bana. Gördünüz mü? Hiçbir şey yapmadı şu an. Nereye kaçacağımı bilmiyorum. Uysal katil yazdım ben de. Bana kıyamadı ya. Murder bana kıyamadı galiba. Ya bana kıyamadı, beni vurmadı. Yeah! Victory, victory, victory. İşte bu, işte bu, işte bu. Kazandık. En azından XP kazandık yani. Egemen Şerif mi? Şerif mi Hero mu olmuş? Tam göremedim, orayı kaçırdım. Vurdum demiş. Wow! Güzel oldu. Gerçekten güzel oldu arkadaşlar. İsmimi okur musun? İsmim Eda demiş. Okumuş olalım. Ona da bir merhaba diyelim. Melek abla seni çok seviyorum demiş ikizler Roblox. Ama bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Gerçekten ben var ya kaçmaya çalışıyorum. O benim üstüme doğru geliyor. En son üstümden zıplayıp geçti. Kıyamam. Bana kıyamadı. O da bana kıyamadı ya. Şerif olsaydık bari. Şerif olsak bari. <laughs> Yo, şerif bari olamadık. Kim acaba? Murder'ım demiş Yiğit. İnansak mı inanmasak mı? Doğru mu yalan mı şaka mı troll mü?
Gerçekten murder olabilir. Yani bak bak oraya duvar dibine saklandı ama demin de kamyona saklanmıştı. Ya Yiğit'i çözemiyorum. Yiğit murder mı değil mi? Çok güzel rol yapıyor. Onu çözemiyorum henüz. Ya nereye saklanacağımı şaşırdım ya, bir çıkılın. Yiğit'ten uzaklaşmak istiyorum. Ne olur ne olmaz diye ondan uzaklaşmam lazım şu an. Şu an böyle açılıyorum. Açıl. Peşimde biri var. Arkamdaki o mu yoksa? Arkamdan gelen Yiğit değildir herhalde. Beni vurmaya gelmiyordur. Oh, Victory oldu. Allah'ım. Victory. Victory. Yiğit değilmiş o zaman murder. Kim murder? Abla bir el daha demiş. Evet, tuhaf nickli arkadaşımız murder'mış. Bir el daha, bir el daha diyorsunuz. Tamam, o zaman bir el daha oynayalım arkadaşlar. Canım ablam merhaba demiş. Bari bu son bölümde arkadaşlar murder olsak ya da şerif bari olsam. Hero da olabilir. Abla ismimi okur musun Zeynep demiş. İlk defa seninle oynuyorum Luna. Luna'ya da merhaba diyelim. Çok seviniyorum böyle. İlk defa joinlendim diyorsunuz ya. Allah'ım diyorum. Ben bile seviniyorum. Ya yine yine yine. Yine bir şey olamadık. Hiçbir şey olamadık bu bölümde. Evet, gerçekten hep öyle oluyoruz. Arkadaşlar açılın. Sosyal mesafe, murder mesafesi koyalım. Herkes olabilir şu an. Çok dikkat ediyorum. Her kimseye yaklaşmamam lazım. Yine aynı taktik. Şöyle uzaklardan bir seyredelim. Elinde bıçak olan biri var mı? Yine bir bakıyorum sağa sola sürekli. Murtek katil demiş birisine. Kim? Yiğit, niye peşimden geliyorsun? Yiğit mi ya Yiğit mi murder? Ya beynim yandı. Şurada biraz saklansam mı, ne yapsam? Ya şaka yapıyorsun Yiğit, şaka yapıyorsun ya gerçekten. Arkadaşlar var ya gerçekten oymuş. Mükemmel ya, gerçekten beklemiyordum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Bir tane daha Murder Mystery gelsin istiyorsanız mutlaka like'larınızı bekliyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Yüreğinizden hiçbir zaman iyi niyet eksik olmasın ve sokak hayvanları da var. Sokak hayvanları lütfen unutmayalım. Sokaktaki canlarımızı unutmayalım arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.